Merhaba arkadaşlar, Gezgin Ruhlar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 8. sınıf konusu olan söz gruplarında anlamdan soru çözeceğiz. O zaman videoya geçelim. Bazı çocuklar arkadaş edinmekte, bir gruba girmekte güçlük çekerler. Kendilerini göstermeleri, girişken davranmaları çok zor olur. Sorumluluk almaya yanaşmaz ve zora gelemezler. Bu parçadaki altı çizili ifadeyle sözü edilen çocukların hangi özelliği taşımadıkları vurgulanmıştır. Burada bize yukarıdaki parçada zora gelemezler kelimesinin hangi anlamda kullanıldığını soruyor. Biz de şıklara bakıp bulalım. Hedef koyup hedefe ulaşma çabası. Yukarıdaki kelime hedef koyup hedefe ulaşma çabası anlamında kullanılmamıştır. Bu yüzden A'yı eliyoruz. Baskıya, sıkıntıya veya sıkı bir çalışmaya dayanma becerisi. B şıkkındaki cümle zora gelemezler kelimesinin anlamıdır. Bu yüzden B olabilir. Biz yine de yanılmamak için C ve D şıklarına bakalım. İnsanlarla doğru iletişim kurma becerisi. Bu da olmaz. Çalışma disiplinine sahip olma yeteneği. Bu da yukarıdaki kelimenin anlamı değildir. Bu yüzden doğru cevabımız B'dir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.